Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, önceki video yaptığım gibi yine size pahalı bir avatarın, pahalı bir karakterin ve yine pahalı bir karakter olan e, yine pahalı bir item'ın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu item ama Headless'tan da Korblox'tan da çok daha pahalı bir item ve buna item diyebilir miyim bilmiyorum çünkü bu bir seviye aslında. Dominus seviyesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bir sürü Dominus var. Bugün de size nasıl bedava Dominus Nus, avatarı yapabileceğinizi göstereceğim. Dominus'u bilenler bilir. Böyle kapşonlu havalı bir karakter oluyor. Başlık bir tane kapşonlu havalı bir. İlk öncelikle arkadaşlar. İlk öncelikle size, size nasıl Dominus yapılacağını yapılacağını anlatacağım. Sonra da size komik bir olaydan bahsedeceğim ama video ile alakalı. Merak etmeyin. Şimdi ilk önce arkadaşlar bize bir bacon lazım. Hemen şuradan switch deyip bacon'ımızı alalım. Tamam. Head and body kısmından ilk önce saçı çıkarmamız gerekiyor. Hair. Saçı çıkarmalıyız. Tamamdır. Bacon'ımızın saçını çıkardık. Daha sonra arkadaşlar yine head and body kısmından buradan neydi abi ismini unuttum. Stil miydi? Stilde mi geliyordu? Hayır dur. Bulacağım. Yok dur. Ha, aksesuarsa geliyor. Arkadaşlar şimdi size bir item göstereceğim. Bedava bir item. Arkadaşlar bu itemimiz bu item. Bildiğiniz Dominus'a benziyor. O şu bir item arkadaşlar. Dominus'u çok andırıyor. Yok, herhangi bir Dominus'a benziyor yani. Arka kısmı biraz garip. Ama yani arka kısmını çok gören olmaz. Arka kısmı birazcık cadı gibi böyle. Onun dışında cidden Dominus'a benziyor. Kafanızın rengini de değiştirirseniz. Bu item'ın ismi arkadaşlar şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi item'ımızın ismi bu. Şu anda görüyorsunuz. Medieval Hood of Mystery. Item'ımızın ismi gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar bedava bir item. Bunu takın arkadaşlar. Daha sonra da geri Head and Body'ye geleceğiz. Skin diyelim. Çünkü daha sonra alttan Advanced. Şimdi de arkadaşlar kafamızın rengine, hayır all değil. Head, kafamızın Bir dakika, sanırım oyunu bozdum. Arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim. Kafanızın rengini koyu bir şey yapmanız gerekiyor. Ben en koyu mesela bunu buldum. Kafanızı da yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Hiçbir şey arkadaşlar yani. Kafanızı da koyu yaptıktan sonra zaten arkadaşlar bu avatar kısmı aydınlık, o yüzden çok çok yani bir şey yapmanıza gerek yok avatar kısmı daha sonra. Yani yani daha ay yani, yani şöyle yaptık ya biz bu Dominus'u. Kafamız ama burada birazcık gözüküyor ya yüzümüz. Yüzümüzün tamamen gözükmemesini istiyorsanız arkadaşlar yani şöyle yani <laughs> arkadaşlar konuşmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar olay şu. Şimdi burada arkadaşlar bu oldu ya. Bitti ya. Şimdi burada avatar kısmı aydınlık. Bu yüzden birazcık gözüküyor yüzümüz. Oyunda daha az gözüküyor. Oyunda nasıl gözüktüğünü söyleyeceğim. Ama ilk önce size son olarak yani dominus yaptık. İsterseniz e, kıyafet falan da giyebilirsiniz. Siz arkadaşlar ben zaten kaydettim bir tane Dominus'lu avatar. Bekle şu be bacon avatarını düzelteyim. Gördüğünüz gibi Dominus'lu avatarı kaybet kaydettim. Bu şekilde bir avatar yaptım. Arkadaşlar şimdi size komik bir şey göstereceğim. Göstereceğim. YouTube'da dolaşırsanız bedava Dominus yazarsanız şun, şöyle bir şey görüyorsunuz. Bir tane arkadaşlar söylenene göre eğer ki arkadaşlar markete gelip markete gelelim be. Yani YouTube'da bir tane video var. Bazı video yani YouTube'a arkadaşlar konuşmayı unuttum. YouTube'a bedava Dominus nasıl yazılır? Ay nasıl alınır da yazarsanız yüzde yüz şunu görürsünüz arkadaşlar. Laf ad, yazdıklarına göre, söylediklerine göre şöyle bir item varmış. Medical, evet, Medical Mask Black. Medical Mask Black diye bir item varmış. Um, bu Medical Mask Black, evet şu. Bu item'ı yapan kişinin hesabına gidersiniz. Bu item'a tıklayıp more diyorsunuz. Bu item'ı yapan kişinin hesabına Giderseniz böyle bir profili var bu kişinin. Bu kişinin creation kısmına gelirseniz bu şekilde bir item yaptığını görürsünüz. Ve bu item bedava. Ve bu gökkuşağı dominus. Diyorsunuz ki aa ne güzel bir dominusmuş, hemen alayım takayım. Eğer bunun açıklamasına gelirseniz, bakarsanız diyor ki hayal gücüyle bunu istediğiniz yerinize takabilirsiniz diyor. Arkadaşlar bu bir model. Bunu alıp takamıyorsunuz arkadaşlar. Ben aldım, <laughs> dedim ki lan nerede bu dominus, video çekecektim ben bununla. Yok arkadaşlar. Olmuyor, çekilmiyor. Çünkü um, o fake arkadaşlar. Kadın şaka diye, mizah diye onu yapmış. Yani çok güzel bir item gibi gözüküyor. Bedava hem de. Ama yok arkadaşlar. Gerçek bir item değil o. Yani şu anlık bedava ve, ve Dominus yapmanızın tek yolu neredeyse bu. Bir yolu daha vardı bu şekilde de Dominus avatarı yapmanın. Fakat o onu yapamıyoruz çünkü o için kod lazım. O itemlar bedava değil hem onun. Yani böyle bir Dominus yapabilirsiniz en fazla bedavaya şu anlık. Belki ileride yine böyle bedava Dominus avatarı çıkar, bilmiyorum. Şimdilik böyle oluyor.